Peygamberimiz mescitte otururken bir sahabe içeri girdi. Kaynaklarda ismi de geçmiyor. Peygamberimiz buyurdu ki cennetlik bir mümini görmek isteyenler baksın. Sahabe geldi oturdu. Aradan bir müddet sonra Peygamberimiz tekrar cennetlik bir mümini görmek isteyen gelsin dedi. Aynı sahabe bir daha geldi. İki kere. Resulullah iki kere o sahabeyi cennetle ne yaptı? Tebşir etti, haber verdi. Bu İslam tarihinde sahabelerde 7 tane Abdullah var ya, meşhur Abdullah. Hazreti Amr bin As'ın oğlu Abdullah dedi ki kendi dünyasında Resulullah bu zatı iki kere cennetlik olarak anlattı. Ben gideceğim, bunun evinde misafir olacağım. Bunu cennete çıkartan sıfat ne, onu öğreneceğim. Gitti, misafir oldu. Yatsı namazını kıldılar. Ev sahibi kafayı yurdu, yattı. O da şeye gelmiş yani böyle izleyecek. Farkı fark ettiren farklılık ne? Onu tespit etmeye çalışıyor. Baktı o sahabe gece teheccüd namazına kalkmadı. Kur'an da okumadı. Zikirle de meşgul olmadı. Sabah namazına kalktı. Sabahı kıldılar. Gün içerisinde de böyle bakıyor. Hani derler ya ahım şahım böyle farkı fark ettirecek fazla bir farklılık da yok. İkinci gece de öyle. İkinci gece de ev sahibi ferasetiyle anladı. Ben dedi sen buraya niye gelmişsin şimdi anladım. Sordu Hazreti Abdullah, senin halin nedir? Seni cennete taşıyan vasıf ve sıfat nedir? O sahabe dedi ki benim içimde Müslümanlara karşı kin, adavet ve düşmanlık yok. Hiçbir Müslümana karşı kin, adavet ve düşmanlık yok.